Evet çocuklar, K sesiyle ilgili olan kelime türetme, yeni hece türetme etkinliğimize başlayalım. Büyük K sesinin yazılışı, küçük K yazı sesinin harfinin yazılışını bu şekilde. Evet, A daha önceki öğrendiğimiz harflerden, seslerden birisi. A'nın yanına K geldiğinde A önce ağzımızdan çıkıyor, sonra K çıkıyor. İkisini birleştirdiğimizde ak çıkıyor. Daha önce öğrendiğim seslerden yine E, K geldiğinde önce E ağzımızdan çıkıyor, ardından K çıkıyor ve oluşan yeni hecemiz, yeni kelimemiz ek oluyor. Önce K sesini çıkarırsak, yanına A getirirsek o zaman K, A, K, A demiyoruz, K hecesini söylüyoruz. Yeni bir hece K. Evet, E önce gelirse ardından K, E, K hecesi gelirse E, K, E, K şeklinde söylüyoruz. K'den sonra E geldiğinde K, tekrar K sesi geldiğinde K, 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 kek diye tek bir seferde söyleyerek yeni kelimemizi oluşturuyoruz. A ve K heceleri birleştiğinde A, K. Bunu şöyle de okuyabiliriz. A, K, A, Ak, A. Aka, ak, A demeyiz. Yine hecelerken A, K diye söyleriz. Aka, Aka diye birleştiririz. Tek seferde aka. Evet, K hecesini biliyoruz. Gördüğümüzde tanırız. Yanına L sesi geldiğinde K, L, K, L birleştirdiğimizde kal, kal hecesi oluşur. Evet, K yanına ne gelmişti? L, bir de E gelirse L oluyor ve yeni oluşan kelimemiz K ve L'den oluşmuş oluyor. K, L. L'yi zaten biliyorduk. Birleştirdiğimizde kale şeklinde yeni hecemiz, yeni kelimemiz oluşmuş oluyor. Kale. K, K, E, L geldiğinde K, L, kel, kel birleştirdiğinde kel, kel olan saçı olmayan kişilere söylüyoruz. E ve K, ek, L, E, L, ek, L birleştirdiğimizde ekle kelimemiz oluşuyor. L, A, la, K, la, K, la, K birleştirdiğimiz artık la, k demiyoruz, lak diyoruz, lak.
Lak. Evet, lak. Lak, iki lak birleşirse lak lak. Birleştirdiğimizde lak lak kelimesi yeni bir anlam kazanmış oluyor. L, K, L hecesiyle K hecesini birleştiriyoruz. L şu şekilde de okuyabiliriz. L, K, L, K. Ama yanına E ile getirdiğimizde lek e. Lek e dediğimizde zaten L ve K heceleri ayrı ayrı çıkması lazım ağzımızdan ki leke olsun. Evet. Devam edelim. L hecesi K hecesiyle birleştiğinde leke, ama tekrar bir hece daha L hecesi geldiğinde L K L. Birleş tek hece söylersek lekele deriz. Evet, E resminden de görüyorsunuz. Leke hecesini görmüştük. L'nin yanına K geldiğinde lek oluyordu. Baştaki E ile beraber söylediğimizde önce E, E, L, L, E, L, K, elek. Zaten hecelerek söylediğimizde E ve lek hecesini ayrı ayrı söyleriz. Elek. Yeni bir anlam oluşur. Elek. Un elediğimiz aletin adı. Elek. Evet, kal hecesini oluşturmuştuk. A, K ve L, kal, K. Sesi tekrar yanına geldiğinde, kalın yanına geldiğinde kal, k, kalk. Tek seferde söylersek kalk. Yerden kalk. Evet, bu çalışmamız bu şekilde. Tekrar tekrar dinleyip bu kelimeleri tekrar edebilirsiniz.